Talisca'da bir fırsat ortaya çıkarsa, Türkiye'ye gelebilecek şartlarda bir fırsat ortaya çıkarsa Galatasaray'ın Talisca transferini yapmak istediğini biliyorum. Evet. Talisca şu an e, size şu haberi de ekrana getireyim bir dakika. Taliş, Talisca'ya ayrılık izni. Şimdi Talisca e, El Nassr taraftarları tarafından istenmiyor. İtici bir takım tavırları olmuş, davranışları olmuş Anderson Talisca'nın. Bu nedenle yuhluyorlar, ıslıklıyorlar. Bu oyuncuyu istemiyorlar Anderson Talisca'yı. Beşiktaş'ın Anderson Talisca transferinde yeni bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan basında yer alan haberde El Nassr'ın Brezilyalı yıldızın takımdan ayrılmasına yeşil ışık yaktığı belirtildi. Çünkü taraftarlar istemiyor. Şimdi duyduğum Beşiktaş kısmını aktarayım, sonra Galatasaray kısmını aktarayım. Duyduğum şu, e, bonservisini Yıldırım Demirören alacak ve Beşiktaş'a hediye edecek. Yıldırım Demirören'i tanıyorsunuz. Eski T F B Başkanı artı e, kendisi daha önce de Beşiktaş'la başkanlık yapmıştı. Demirören Haber Ajansı'nın sahibi, medyada vesaire başka işleri de var. Bakın bonservisini Yıldırım Demirören alacak. Oyuncunun yıllık ücretini de Beşiktaşlı bir yönetici karşılayacak. O yöneticinin ismini lütfen açıklama dediler. Ama geçmişte Galatasaray'la da problem yaşamış bir yönetici. Belki bulursunuz. Yani bir, e, bir, bir miktarda herhalde kulüp para verecektir. Atıyorum yani beş altı milyon euro Beşiktaş koyar. İşte yedi sekiz milyon euro bir yönetici. Yani Yıldırım Demirören yedi sekiz milyon euro da diğer yönetici para verir. Bu transferi gerçekleştirirler. Planı buymuş. Yani bu şekilde bu parayı topluyor Beşiktaş. Ama bu ilk yılı kurtarıyor. İkinci yıl, üçüncü yıl bu adam her yıl için on milyon euro para istiyor. İşte yedi milyon euro Yıldırım Demirören verdi. yedi milyon euro e, diğer size söylediğim Galatasaray'la problemli yönetici verdi. on dört on beşi buldular. beşte kulüp koydu. yirmiye Anderson Talisca'yı transfer ettiler. Ya gelecek sezonda on milyon euro istiyor. Bir sonraki sezonda on milyon euro istiyor. Yani yirmiyi verdin. Önündeki iki yılda da on on yirmi vereceksin. Artı bonuslar istiyor. Bu şartlarda Beşiktaş alırsa alır. Çünkü biz bu paralara, yani Galatasaray olarak çıkmıyoruz biz bu paralara. Galatasaray'ın teklifi şu: beş buçuk milyon euro size bonservis bedeli verelim. Artı sizi ilk yılda oyuncunun maaşından kurtaralım. Yani on beş milyon euro.
İlk yıl oyuncunun maaşını ödeyecek Galatasaray. Anderson Talisca'nın. İkinci yılda da e, pardon o on milyon eurodan kurtaracak. Artı beş milyon euro bonservis ödeyecek. İkinci yılda da Galatasaray'ın Talisca'ya teklifi beş buçuk milyon euro. on değil. Zaten Beşiktaş bu parayı verirse verir. Vermezse Avrupa'da e, Arapları dışarıda tutuyorum. Talisca'ya beş buçuk milyon euro verecek bir kulüp yok. Bakın Beşiktaş gözünü karartıp on verirse eyvallah. Ama normalde Galatasaray Beşiktaş istemesin, Fenerbahçe istemesin, Talisca'ya size soruyorum. Avrupa'da herhangi bir kulüp on milyon euro verir mi? Yıllık. Bu çocuk on milyon euro istiyor. on milyon euro vermez arkadaşlar. Bu arada profili de ekrana gelsin. Ee, şöyle artık yirmi dokuz yaşında. Orta saha zaten on numara. Forvet arkası. Geçen sene yirmi yedi maç yirmi bir gol iki asist. Çok iyi bir performans ortaya koymuş. Santrafor gibi katkı vermiş. Forvet arkası oynadığı halde bu sene de altı maç bir gol iki asistlik bir performans ortaya koymuş. Bu da Thomas Partey'nin galiba. Bunu geçelim. Evet, bu Thomas Partey'nin kırk maç üç gol. Şurada kalalım ama. Bu sene şu ana kadar altı e, maçta bir gol iki asistlik bir performans ortaya koymuş. Yani Anderson Talisca'yı biliyoruz. Anderson Talisca gelir. Burada yirmi gol falan atar. İşte on beş gole de etki eder. otuz beş gol civarı bir katkı sağlar Anderson Talisca. Ama bir kez daha soruyorum. Lütfen bana e, cevap verin. Bakın. Bu adam on milyon euro istiyor. Avrupa'da herhangi bir kulüp Anderson Talisca'ya on milyon euro verir mi? Vermez. Barcelona falan bile veremiyor artık o paraları. Peki yedi verir mi? Vermez. beş verir mi? beş de vermez. Ancak biz veririz arkadaşlar Türkiye'ye gelsin diye. üç bulur, üç buçuk bulur, dört bulur. İtalyanlar falan bu paraları verirler, İspanyollar verirler, Almanlar verirler. üç, üç buçuk verirler bu çocuğa. Ama beşten yukarısını sadece Türkler verir. on milyon euroyu ise Anderson Talisca'nın Türkiye'de alabileceği tek büyük bir takım var. O da Beşiktaş. Beşiktaş da şu an gözünü karartmış durumda. Size söylediğim üzere iki tane sponsor bulmuşlar. Bir tanesi Yıldırım Demirören, bir tanesi de o size az önce ismini vermediğim ama tarif ettiğim yönetici. Bu şekilde almayı planlıyorlar. Ha işte taraftarda biz forma alırız, şöyle yaparız, bağış yaparız, onu yaparız, bunu yaparız diyor. Ama durum bu. Galatasaray'ın teklifi makul. Galatasaray diyor ki biz e, ilk yıl sizi maaşından kurtaralım. Artı beş milyon euro bonservis verelim. Gelecek sezon içinde Talisca'ya beş milyon euro yıllık ücret verelim diyor. Galatasaray'ın teklifi bu.
Yani ne, ne oluyor? on beş artı on, yirmi beş milyon euro üç yıllık para teklif ediyor Galatasaray. Galatasaray'a maliyeti. Beşiktaş ise kırk milyon euroya gibi bir rakama bu transferi bitirmeye çalışıyor. Ama sponsorları var. İki tane sponsorları var. Bir tane sponsorları e, başkanlarından fırça yemiş. Hem e, sen işte böyle şeyler paylaştın. Taraftar beklentisini çok yükselttin. O yüzden bu transferde destek ol vesaire şeklinde uyarı almış. Hem de e, çok da zengin bir isim. Yıldırım Demirören kadar olmasa da ona yakın bir zenginliği var, serveti var. Bu konuşulan ismi. Galatasaray doğru yoldan ilerliyor. Masada Galatasaray'ın teklifi az önce de söylediğim gibi beş milyon bonservis, on yıl ilk yıl ücretini karşılamak. Ondan sonrası için de beşer milyon euro yıllık ücret vermek. Beşiktaş ise on verip e, El Nasır'a on da Talisca'ya vermek istiyor. Muhtemelen bunu ete kemiğe büründürürlerse bu transferi gerçekleştirirler. Evet. Beşiktaş alırsa Talisca'yı çok ciddi bir şekilde şampiyonlukta bizim kadar favori olurlar. Valla Fenerbahçe'nin önüne geçerler. Fenerbahçe'nin önüne geçerler. Demirören Ziraat Bankası'ndan çektiği çok büyük kredileri ödememiş henüz. E, yani o siyasete de giriyor. Pek girmek istemiyorum ama e, o başka bir konu yani. Ama Yıldırım Demirören böyle bir sponsorluk yapabilir. Evet, Talisca haberi. Cango mu paylaşmış? Anderson Talisca Beşiktaş'la anlaşmak üzere. Ben biliyorum arkadaşlar. Bu haberlerin hepsini de Beşiktaş muhabirlerinden aldım. Elinde çok sağlam. Sercan Dikme falan değil bu arada yani. Sercan'ı da tanırım. Sercan'la da sohbetim var ama Sercan Dikme değil. İki tane çok güvendiğim Beşiktaş muhabiri artı bir de camianın içinden bir isim. Yıldırım Demirören artı bir isim daha sponsorluk gerçekleştirecek. Galatasaray ise e, aportta bekliyor. Çünkü bu paralar çok büyük paralar e, ve her yıl Galatasaray on milyon euro veremez Anderson Talisca'ya. on beş ilk yıl göze alıyor Galatasaray. Sonraki yıllarda ise beşer milyon. Durum bu. Ee, Günay demiş ki, Günay Akkoyun, konuşulan isimler dışında sürpriz bir isim gelir mi sekiz numara için? Allah, sürpriz bir isim olabilir. Yani şöyle olabilir. Bir anda e, takımların göndermek istediği oyuncular çıkıyor. Yani mesela maçlar oynanırken yok diyor ya, biz bu oyuncunun kontratından çıkalım diyor. Mesela örnek veriyorum size Elneny. Elneny'nin Beşiktaş'a gittiği seneyi hatırlayın. Onun hikayesini anlattılar. Normalde Elneny almıyordu Beşiktaş. Yani gündemde yoktu. Bir anda Elneny boşa çıkıyor. Beşiktaş fırsat transferi olarak bitiriyor. Ghezzal ve Rosier için de öyle. Bizde de mesela Icardi öyle. Icardi elli tane kulüple görüştü. Anlaşamadı. İstemeye istemeye bize geldi. Şimdi bizde çok mutlu.
Öyle yani. Ndombele valla isterim abi. İsterim. Evet. Abi dün Tottenham Manchester United maçını izledim. Bir ara gündemde olan e, Sarr on bir oynadı. Gayet iyiydi. Bacakları çok uzun. Ahtapot gibi bir oyuncu. Sar'ı alamayız diye düşünüyorum ben. Açıkçası onu söyleyeyim. Sürpriz yumurtadan Gravenberch çıksa çok faydalı olur. Valla ben Rodrigo de Paul bekliyorum yani sürpriz olarak. Rodrigo de Paul olabilir gibi geliyor bana. Evet, güzel bir yayın oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Pazar günü hem maçı konuştuk hem içimizdeki e, Galatasaray içerisinde menfaatçi yaklaşıp Okan Hoca'ya ve futbolculara saldıranların e, niyetlerini burada sizlere anlattım. Rakiplerin bir kısmının, bazılarının ne kadar etik dışı işler içerisinde olduğunu konuştuk. Hakem, hakemlerin aynı şekilde geçen sezon olduğu gibi bu sezonda Galatasaray'a karşı e, ne kadar e, haksızlıklar yaptıklarını konuştuk ve transferi konuştuk. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz benim için çok çok değerlisiniz. Bugün e, dokuzda yayınım var yine. E, Beşiktaş maçından önce yayın yapacağım. Artı saat yirmi üçte Tele bir'de olacağım değerli arkadaşlar. Şimdi TikTok'a geçiyorum. TikTok adresimi hemen sizlerle paylaşayım. TikTok'tan da gelip e, sohbet edebilirsiniz. Eyüp Yıldız TikTok adresinde buluşalım. Yine Galatasaray gündemini konuşmaya devam edelim.